Merhabalar sevgili YouTube takipçilerim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz tekrardan. Nasılsınız canlar? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Vallahi beni soracak olursanız ben çok yoğunum. Dün 30 tane tarot seansı geldi. Onları aradan çıkarmaya çalışıyorum. Bu gece yani sabaha kadar uyumayacağım. Bari böyle seans arası molam var. Molada da kafa dağıtmak için size videolar çekiyorum. Belki bu ara 2-3 gün boyunca fazla video <laughs> atabilirim. Çünkü çalışmaktan fırsat bulduğum dakikaları mola olarak yani değerlendireceğim. Molamı da video çekerek en azından değerlendireyim. Çünkü başka türlü gerçekten yani videolar yetişmeyecek, çekemeyeceğim. Çünkü işler çok yoğun. Şimdi bu kadar yoğun talebinizden ötürü hepinize tek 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 teşekkür ederim arkadaşlar. Anlayışınız için apayrı teşekkür ederim. Çünkü biraz bekleme süreleri oluştu. Normalde tarotları falan aynı gün yapıyorum ama dün mesela aynı günde alamadım. Çok danışanım oldu. Bugüne kaldı. Çünkü hepsi aynı güne yetişmiyor. Yani onları düzenle, toparla falan. Buradan da en azından seans alan arkadaşlara ileteyim. Gerçekten yani çok yoğun geçiyor. Bir günde 30 tane tarot seansı gelmesi, her dakikanın da yani 40 dakika olması her tarot seansını siz düşünün. Bir tarot seansı 40 dakika sürüyor. Yani 2-3 gün boyunca yine uyumadan mecbur onları çalışıp aradan almaya çalışacağım. Aralarda da böyle işte size videolar çekerek hem mola olsun diye istiyorum. Hem en azından telafi amaçlı olur. Biraz bu ara fazla hani 2-3 gün boyunca fazla videolar çekebilirim. Bilginiz olsun. Bir de şimdi yeni yıl geliyor arkadaşlar. Hepiniz ilişki şifası istiyorsunuz. O yüzden hani bir ilişki şifası da 5 saat sürüyor. 5 saat boyunca arkadaşlar. O yüzden affınıza sığınıyorum. Seansları aynı güne alamıyorum. 2-3 güne, 4 güne, 5 güne hatta sarkabilir. Şimdiden hani bunu da buradan ileteyim. Sonra küsmece, darılmaca veya kalbinize herhangi bir yanlış bir düşünce gelmesin diye arkadaşlar. Gerçekten yani 1-2-3 tane almıyorum. Benim seanslar hep yoğun bir şekilde geliyor. Bir dönem böyle mola veriyorum. Ondan sonra tekrar başladığım zaman zaten arkası hani ardı arkası gelmiyor seansların. İlişki şifalarda bu arada çok yoğun istiyorsunuz. Hepinize gerçekten teşekkür ederim. Yani emek veriyorsunuz. Bir de yılbaşı geliyor. Yani benim bütün danışanlarımda yine aynı dert, aynı korku var. Diyor bir yılı daha aynı şekilde geçirmek istemiyorum Cansel Hanım diye. Hepiniz özellikle istiyorsunuz. Hani ilişki şifaları sadece aklınızdaki kişiler dönsün diye yapılan işlemler de değil arkadaşlar. Onu da buradan ileteyim. Çoğu danışanım soruyor. Çoğu defa aklınızdaki kişiler sizin için hayırlı değilse daha yeni, daha hayırlı insanların gelmesi için yapılan işlemler oluyor. Genelde aklınızdaki kişiler dönsün diye ben o işlemleri yapmıyorum. Ha, çoğunlukla onlar dönüyor. Ama bazen danışanlarımın çoğu istemiyor mesela. Hani %10'luk kesimi istemiyor. Daha iyilerine layığım deyip daha iyileriyle hani yollarına devam ediyorlar. Ama bazıları diyor ki illaki onu istiyorum, illaki onu istiyorum. Şimdi ilişki şifasında hani hem aklınızdaki kişiler gelecektir hem de bir sürü kısmetleriniz artacaktır. Ama bu kısmetler hayırlı kısmetler. Orada hani kaderinizi kendiniz o saatten sonra belirlersiniz. Çünkü ilişki şifası olmadığı zaman sistem beterin beterini gönderiyor sizlere sürekli. Hani Çünkü eskisinden dersi alamıyorsun. Oradaki alman gereken dersi alamadıkça yani o sınav daha da ağırlaşarak geliyor. Bu defa ne oluyor? O ağırlığı sana yaşatacak kişi daha beterin beteri şeklinde oluyor. Aklındaki kişiyi mumla aramaya başlıyorsun. Diyorsun gelen gideni aratıyor neden? İşte o sebepten kaynaklı. Çünkü alman gereken dersleri almadığın için. O dersleri siz bazen tek başlarınıza alamıyorsunuz. Ben enerjilerle bilinçaltı kodlarınızı değiştirip dönüştürerek yapıyorum. Çoğu kere üzerinizdeki farklı farklı çalışmalar sayesinde, işte numerolojidir, farklı işlemlerdir. Orada branş branş ilerliyoruz. Yani tek branşta seans vermediğim için çok fazla eğitimler aldım. O an hangisi işinize yararsa o şekilde ilerliyoruz. Çünkü ben bütün danışanlarımın hani genelde adını, soyadını ve doğum tarihlerini kimlikte yazan haliyle özellikle istiyorum ki. Çünkü kimlik bilgileri her zaman için çok önemlidir. Yani bir ömür o kimlikteki yazan bilgiden kaçamazsınız. Hani kişi dese ben şu gün doğdum da bugün doğdum da, hayır, kimliğinde hangi gün yazıldıysa o gün enerjisi bir ömür senin yakanı bırakmaz. Gerek maddi konuda olsun gerek manevi konuda olsun. Neden sanatçılar isimlerini değiştiriyorlar? İsimlerini değiştirdikten sonra şan şöhret o zaman başlıyor bazı sanatçılarda. Dikkat edin. Hani çoğu sanatçılar eski adlarını değiştirip yeni adlar vermişlerdir kendilerine. Yani onlar da hani şansları, kısmetleri açılması için. Çünkü kimliğinize ne yazılırsa o sizin bir ömür hani taşıdığınız bir enerji oluyor. O enerjiden kaçamıyorsunuz. Mesela kaderinizde de iyi gitmeyen şeyler varsa orada da hani kendi adını mesela bazı insanlar değiştirirler. Bu isim bana hayırlı gelmiyor diye. Orada da birkaç danışanım öyle yapmıştı. Hani dava açmıştı. Kendi adını veya soyadında herhangi bir değişim yaptırmıştı. Adının yanına yeni bir şey getirmişti veya eski ismini beğenmiyor diye yeni isimler almıştı. Öyle şeyler de hani yapabilirsiniz. Hani hiçbir şey yapamıyorsanız en azından kendi hayatınıza katkıda olacak bir şeyler yapabilirsiniz. Yani kendi isminizin yanına bir başka hani isim ekleyebilirsiniz. O zaman kaderiniz bile değişir. Yaşadığınız enerji, etrafınız, çevreniz, her şey değişir. Yani bu enerji çok kuvvetli bir şeydir. Hayatınızda bir harfin değişmesi, bir rakamın, bir düşüncenin, bir duygunun değişmesi çok büyük olayların gelişmesine sebebiyet verir. Neyse çok fazla uzatmayayım çünkü seanslar birikti. Anlatacağım şeyler çok derya deniz ama çok fazla hani uzatacak zamanım yok. İnanın ki az öz yapıyorum bütün açılımları çünkü seanslara devam edeceğim. Şimdi aklınızdaki kişilere şöyle bir tek tek başlayalım. Bakalım onlar nasıl bir enerjide, sizlerle alakalı ne düşünüyorlar. Aklınızdaki kişinin sizinle alakalı düşüncesine bakacağım. Hani bu insan sizlerle alakalı ne düşünüyor? Şöyle bir bakalım. Bu kart ilk başta da gelmişti. Bu kart böyle kartları karıştırırken kendini atmıştı. Aklınızdaki kişilerden size bir haber gelecek. Çok merak ettim, ne gelecek acaba? Anladım, demek istediği şeyi anladım. Güzel. Yani şimdiye kadar çok yanar döner takılmış aklınızdaki kişi de. Artık diyor bak ben yola geliyorum ona göre. Yanar dönerlik zamanı, o deviri hani kapattım ben diyor. Bir çağ kapanmış, yepyeni bir çağ başlamış aklınızdaki kişilerle sizler arasında.
Ve de o kadar nokta atışı verdi ki dedi ki benim bir zamanlar bir koltukta iki karpuz taşıdığım enerjiye ölüm. Bir koltukta iki karpuz taşıyanlarınız varsa aklınızdaki kişilerden artık ikinci karpuzlara veda vakti yani. Aklınızdaki kişi diyor ki sadece odağımı sana çevirdim. Bak bir koltukta iki karpuz taşımayacağım. Bu devirler ölüm kartıyla beraber bitti, yok oldu. Ölüm kartı Plüto enerjisi taşır arkadaşlar. Plüto'da değişim, dönüşüm, yıkım demektir. Yani Plüton'un da yıktığı bir şey mesela astrolojik terimlerde de Plüton'un yıktığı hiçbir şey yani boş yere değildir ve çok pis yıkar insanı. Yani bu ölüm kartı da geldiği zaman hayatında çok pis değişimler olur. Canı istesin ya da istemesin. Burada hani zorla yapamıyorsa güzellikle, güzellikle yapamıyorsa zorla. Yani bir şeyler değişip dönüşmekten başka çaresi yok maalesef. Aklınızdaki kişi de bunun farkında. Ama şunu da merak ediyorum. O değişimi sen mi yaptın, kader mi yaptırdı? O değişim senden mi yoksa kadersel mi? Tamam. O değişimi yapmak zorunda kalmış çünkü kader ona artık bazı gerçeklerin sudaki yansımasını hakikat zannettiğini aydınlatmaya başlamış. Yani yanıldım diyor. Olanı olduğun gibi göremedim. Yani kader aklınızdaki kişiye diyor ki yani yanılsama kartıyla veriyor. Senin bu düşmanlığın, senin bu kendi kendine düşmanlığın, seni seven insanlara karşı düşmanlığın kendi başını yedi diyor. Bak şu anda dünya senin üzerine üzerine gelmekle meşgul diyor. Yani aklınızdaki kişiler iyicene sıkışmışlar. Nasıl diyeyim, hani böyle bir pres makinesi düşün. Hani mesela zeytinyağında hani yağ çıkarken o zeytine böyle pres makinesi gelip bastırıyor ya, eziyor ya, böyle iyicene eziyor. Ezim ezim eziliyor ya. Ezildikten sonra böyle bir yağ çıkıyor, suyu çıkıyor ya işte. Aklınızdaki kişiler de kader tarafından öyle bir preslenmişler arkadaşlar. Bayağı bir ezilmişler. <laughs> Şimdi diyor ki alacak nefesim kalmadı, yaşayacak takatim kalmadı. Hayat üstüme üstüme geldi. Tamam, değişeceğim. Canım yanacak, zor olacak. Belki bana ait olan her şeyden, herkesten vazgeçmek zorundayım. Bütün konfor alanımı değiştirmek zorundayım ama elim mahkum. Yapmam lazım, yapacağım diyor. Güzel yani, yapacak. Ay, şu kartlar geldi. Bunları alalım bir. Ne demek istiyor? Bunu almayacaktım ama bu karttan mesajlar geldi. Tamam, bunlardan alalım. Şimdi aklınızdaki kişi zaten diyor yani bu sessizliğin beni erim erim eritiyor diyor. Hani senin böyle sessiz kalman, hiçbir şey yapmaman, adım atmaman beni daha çok çileden çıkartıyor. Ben diyor daha çok kışkırıyorum. Sana doğru gelmeye daha böyle hani kuduruyorum diyor. Daha çok gelmek istiyorum. Hani sen beni böyle itiyorsun ya, hiç benimle ilgilenmiyorsun, oralı olmuyorsun, beni sahiplenmiyorsun ya, ben diyor hani sana doğru çekilmeye başladım. Hani bir şeyi ne kadar iterseniz geri gelir ya böyle. Bu da öyle olmuş. Hani siz ne kadar aklınızdaki kişiyi istemedikçe o da diyor ki ben tekrardan sana doğru çekilmeye başladım. Yani beni iste ya da isteme, ben geliyorum. Hiç umurumda bile değil. Şimdiye kadar yanlış yöne gittim. Geçmiş zamanları özlüyorum. Geçmişin verdiği pişmanlıklar, acılar var. Yaralarım çok taze diyor. Çok vicdan azabı çektim. Çok böyle diyor hani buhran dönemleri geçirdim. Çok böyle yaslar tuttum. Hani kendimi öldürdüm. Eski beni öldürdüm. Yeni benle alakalı yeni süreçler başlattım. Ha, değiştim dönüştüm bir şekilde diyor. Canım yana yana değişmek zorunda kaldım. Bu bir gerçek.
Şimdi canı yana yana değişip dönüşmek zorunda kaldığı için aklınızdaki kişi. O yüzden de diyor ki hani ben artık geliyorum. Evet hani vakti zamanında bir sıcaktım, bir soğuktum, bir iyiydim, bir kötüydüm. Fare gibi diyor böyle daldan dala da gittim, kemirdim kemirdim, kendimi kemirdim. Karga gibi diyor böyle kendi kötü huylarımın peşinden gittim o. Yani olaylara gel olaylara. <laughs> Netlik kazanmayan durumlar vardı. Hayatımın altı üstüne gelmişti. Ama dedi ben artık nefsimi yendim, galip geldim. İyi. Şurada da bir tane şöyle alalım. Şunu da dörtleyelim bir. Şöyle. Şimdi aklınızdaki kişi diyor ki seni şimdiye kadar kendime yük gibi görmüştüm. Hani o senin yükünün altına girmek değil de başkalarının yüklerinin altına girmek daha cazip geldi. Çünkü orada çıkarlarım vardı, parayla alakalı konular vardı, toprakla alakalı belki konular vardı. Ev, mal, mülk, arsa gibi böyle elle tutulur somut bir şeyler varmış. Kendi çıkarlarının peşinden gitmiş ama diyor ki artık o sayfa kapandı. Şimdi biliyorum seninle de çok çatıştık. Çok başka üçüncü kişiler konusu yüzünden aramız epey bir hayli açıldı. Ama diyor ben bir karar verdim. Ben seninle mutlu olmak istiyorum. Ben yeniden seninle bir aile olmak istiyorum. Biliyorum yanlış yöne gittim. Biliyorum hani herkes gibi davranmadım. Sana yanlış yaptım. Hani seni yasak aşkmış gibi yaşadım. Hani gerçekçi bir aşk herkese göğsünü gere gere göstermesi gereken bir aşk. Ama aklınızdaki kişi sizi göğsünü gere gere taşımamış. Böyle oyun içinde oyun çevirmiş, ne bileyim olaylar içerisinde olaylar yaşamış ama diyor ki ben artık nefsimi yendim. Şimdi sizler belki bir ada gibi yalnızsınız, yalınsınız, tek başınıza zaman geçirdiğiniz bir dönemdesiniz ama diyor ki deniz senin varlığından haberdar. Aklınızdaki kişi size laf atıyor oradan. Bak çok piç bu valla. Diyor ki bak hani sen yalnızsın, yalınsın. Bak bensiz de hayatında hani hiç keyfi yok. Ben diyor hayatına yeni geleyim, tekrardan geri geleyim de hayatına biraz keyif katayım şöyle. Eğlenelim, gezelim, tozalım, hayatımızı yaşayalım. O yediğimiz önümüzde, yemediğimiz arkamızda. Gümbür gümbür rengarenk bir hayat yaşayalım diyor. Bak yepyeni bir gökkuşağı gibi bir hayat yaşamak istiyorum diyor. Aklınızdaki kişi şunu söyleyeyim. Yani tilki metaforuyla gelmesinin sebebi şu. Şimdiye kadar diyor kendi kötü huylarımın farkında gittim. Ya kendi kötü huylarımın farkında olmadan gittim. Nefsimin peşinden koştum. Hakikatlerden, gerçeklerden uzak bir hayat yaşadım. Tamahkardım, menfaatlerimin peşinden koştum. Kurnazlık yaptım, seni kandırdım. Kendimi kandırdım, etrafımı kandırdım. Ama diyor yani şu bir gerçek. Aramızda evet sessizlik de hüküm sürüyor. Sen durgun ve durağan bir dönem yaşıyorsun. Ama bu sessizlikte de büyük bir mana var. Ben biliyorum hani o sessizliğindeki mana benim sana gerçekçi adımlarla gelmemi istememden kaynaklı. Sen diyor benim sana doğru gerçek hamleler yapmamı bekliyorsun değil mi bebeğim diyor. Yapacağım. Yapacağım. Senin için yapacağım diyor. <laughs> Çok kıpır kıpır ya. Bir önceki açılımda o ağlayan, o gözyaşları döken boğulan enerji. Yani siz bu insanın aklına, enerji alanına gelince böyle rengarenk gökkuşağı gibi açtı. Rengarenk olduk vallahi. İçim cıvıl cıvıl oldu. Şu açılıma bakarken Böyle bir oh be diyorum, bir ferahlık geliyor, bir rahatlık geliyor. Çünkü içinizi darlayan kara bulutlar artık dağılıyor. Sıkıntılı süreçlerinizin hepsi bitmiş. Bakın bu sıkıntılı süreçlerinizin ardından gökkuşağı doğuyor, sizi iyileştirmek için doğuyor. Aklınızdaki kişiler de yeniden geliyor. Ama şunun farkındayım diyor, evet aramızda netleşemeyen olaylar vardı. Çünkü ben de gözüm doymuyordu. Karanlıktan aydınlığa çıkamayan bir enerjideydim. Çok belirsiz durumlar vardı, karmaşalar vardı ama sana şu kadarını söyleyeyim diyor. Benim içimde patlamak üzere olan duygu ve düşünceler var sana karşı. Yani volkan gibiyim, ha patladım ha patlayacağım. Seni çok özlediğimden kaynaklı diyor. Hani bastırmaya çalışıyorum. Bastırdıkça daha da büyük bir basınçla daha çok dışarı vurmak istiyor içimdeki duygular diyor. Öfkeliyim, sinirliyim. Öfkemle sinirim doğru orantılı ilerliyor. Seni hani istiyorum, seninle bir arada olmak istiyorum, seni ele geçirmek istiyorum, sen benim her şeyim ol istiyorum diyor. İçimde diyor sana karşı böyle tutamadığım, patlamak üzere olan bir sevinç, bir mutluluk, bir arzu, bir istek var. Ben şuna diyor inanıyorum. Biz seninle bu kaderi yeniden birleştireceğiz. Ben geri geliyorum. Benden ne istiyorsan, dile benden ne dilersen diyor aklınızdaki kişi. Senin için diyor her şeyi yapmaya razıyım. Her şeyi. Herkesten, bütün huylarımdan, bütün kötü huylarımdan, bütün tilkiliklerimden vazgeçmeye razıyım diyor. Yeter ki şu sessizlik bitsin. Senin bu sessizliğin beni kahrediyor ya diyor. Bu kadar sessiz kalma, azıcık laf sok, azıcık benimle dalaş, azıcık bana diyor laf at oradan, küfür et, razıyım diyor yani. Ağzına geleni saydır, razıyım. Ne geliyorsa senden gelsin. Ben buna diyor hani sineye çekerim. Buna diyor hani göğsümü gererim. Çünkü sen benim için değerlisin dediği bir enerji var. Devam bakalım. Neler söyleyecek? Ay, kartlar da kendini atıyor resmen. Ha, şimdi şöyle bir durum var. Burada artık stratejik hamleler bitmiş. Şimdiye kadar stratejik bir hamleyle geldiği için her şeyi kaybetmiş. Sizin dengede kalmaya ihtiyacınız var. Biliyorum hani diyorsunuz ki o bu kadar taktik yaparken, bu kadar tilkilik yaparken Cansel Hanım diyorsunuz ben buna nasıl kabulleneyim? Ama kartlar da diyor ki kabullen. Aklındaki kişi sana geri geliyor. Kabullen lütfen. Kabullen, ilahi zamanlama var. Kader diyor ki ben sana göndereceğim aklındaki kişiyi. Sen bir şey yapma, otur. Sen otur, sabrının meyvesini ye sadece. Siz sabrettiniz. Umutla, bir hani hevesle beklediniz aklınızdaki kişileri ve gerçekten kavuşma zamanı, ilahi zamanlama gelmiş. O yüzden kart diyor ki kabullen. Aklındaki kişiyi tüm tilkiliğiyle kabullen, tüm hatalarıyla, tüm taktikleriyle kabullen. Çünkü bu kişi seni seviyor. Ha, işaretleri takip et, yüzleş icap ediyorsan. Diyorsunuz ya kaldıramıyorum, azmedemiyorum, yüzleş diyor kart sana. Yüzleş, neyi neden yaptı sor. Sor ki anlatsın sana ama üstüne giderek değil, bağırıp çağırarak değil. Bak kötülükle hiçbir yere varamazsınız. Tatlı dil yılanı deliğinden çıkartır. Bu bir gerçek. O yüzden kartlar diyor bak işaretleri takip et, yüzleş, rehberlik et aklındaki kişiye, rehberlik al.
Kolektiften arınma gelmiş. Herkeslerden arın. Hani şöyle diyeceksiniz bazılarınız. Hani ben aklımdaki kişiyi kabulleniyorum da ailem çevrem nasıl kabul etsin? Bana yaşattığı acılar var. Ben affetsem etrafım affetmez diyorsunuz. Kartlar da diyor ki işte o kişilerden arın. Kolektif enerjiden arınma kartı o yüzden gelmiş. Ailenden arın. Arkadaşlarından arın. Seninle aklındaki kişinin ilişkisini onaylamayan herkesten arın diyor. Kabullen ya, kabullen, aklındaki kişi senin. Bu kader senin, kabul et diyor. Çünkü ilahi zamanlama kader ağlarını yeniden örmüş. Yani çok net geldi. Şimdi buradan da devam bakmaya gerek yok. Devam ederim ama şu anda bende de o kadar zaman yok. O yüzden yani bu açılımı burada bırakacağım ama aklındaki kişi hani tekrardan geri geliyor. Hatalarının farkında, güzel bir dersler almış ve sizi mutlu etmek için her şeyi de yapar. Bu insandan dileyin ne dilerseniz. Evlilik mi istiyorsunuz, nikah mı istiyorsunuz, hani ne bileyim yasak aşktaysa diğerini boşasın size mi gelsin istiyorsunuz, çocuk mu istiyorsunuz, para mı, mülk mü, ne istiyorsunuz, garanti mi istiyorsunuz, ne isterseniz isteyin. Çünkü kart dedi yüzleş. Yüzleş, ne istiyorsan takır takır söyle. Ben şunu isterim, ben bunu isterim. Hakkındır, hakkını da sonuna kadar al yani. İstemek ayıp değil yani. Ağlamayan bebeğe süt vermiyorlar, kusura bakmayın. Ağlayın ki versin. O yüzden yani aklınızdaki kişiler her şeyin bilgeliğinde. Zaten diyor seni gördüğüm yerde eriyip akıyorum. Kader de üzerime üzerime geliyor. Benim senden başka gidecek hiçbir yerim yok. Ben diyor kaderime razıyım. Ben sana razıyım. İyisiyle kötüsüyle. Sen bana razı gel de ben seni her türlü razıyım. Hani diyor geçmişi burnundan getirsen de beni istemesen de. Belki biraz hani senin için koşturacak olsan da peşinden beni süründürecek olsan da ben yine diyor seni istiyorum. Senin için geri geleceğim. Senin için çaba göstereceğim. Vallahi ben sevgiyle aldım, kabul ettim. İlahi zamanlama devrede, hepinize şifa olsun. Hoşçakalın. Bay bay.